Burada bir abone delikliği var. Bir şey yok herhangi. Herhangi bir şey diyecek, kapatacak bir şey yok. Vatandaşın şikayet geldi.
Bu sabaha kadar böyle mi kalacak?
Yok yok, ben getireceğim ekip şimdi.
Ne zaman gelir ekip?
Şimdi yarım saat, bir saate kadar gelir.
Bu su böyle akacak mı?
Ya ekip şu anda yatıyor. Sen şimdi bunu amacı ne? Bunu ben niye çekiyorsun? Ama çek, önemli değil. Meselesi değil.
Yetkilisiniz, sizden bilgi almaya çalışıyoruz.
Tamam, yetkili kişiyim ama bunu bir şeyine bir abartmayla bir alakalı değil bir şey.
Bilgiyi kimden alacağız? Sizsiniz yetkili, sizden bilgi alıyoruz sadece.
Falan oldu işte.
Ne, patlamış mı su?
Ya boru işte buradan sulamaya çekmişler. Çok açığa koymuşlar, patlamış. 3 kere 4 kere ben telefon ettim.
Dayı ben sana araba gönderiyorum, tamam.
3 kere 4 kere ben telefon ettim.
Ya bu bizim şey, ya bu
Biz diyor adresi bilmiyor diyor.
Hac meydanını bilmiyorlarmış mı?
Bilmiyorlarmış.
32'lik, tamam. Bu İsmet İnönü'nün heykeli yok mu bizim? Paşa. Tamam. Orada bir ufak bir abone delinmiş, hafif delinmiş.
Aynen. Ben valla çok utandım.
Tamam. Şimdi buraya da şimdi müdür bey beni aradı.
Belediye olarak.
Ben de arabamla geldim. Oraya bir boğma atalım. Oraya bir... Ben de oradayım. Tamam. Ömer'i arayın.
Ben burada erken niye de yani rahatsız etmek istemedim ama dedim hani şey sen gel şey yapmayalım bu.
Ömer olur mu Ömer?
Bak Anadolu Ajans'tan gelmiş direkt.
Sen neredesin şu an? Nerede? Alo. He? Tamam ben Mustafa sen evini biliyor musun Mustafa? Tamam.